Bir Müslümanın Sünnilik adına veya gerekçesiyle herhangi bir cana kastetmesi hiç mümkün değildir. Ne olursa olsun. E, artı e, bir Müslümana taammüden kurşun sıkan, ne bileyim bıçakla onu öldüren vesaire gibi durumlarda, bunun da birazdan okuyacağım ayetlerde, Peygamber Efendimizin hadislerinde e, affının mümkün olmadığını göreceğiz. Ha şimdi e, şu anda teşkilatlar var. Bunlar kendilerini yetkili organlar olarak Sünnilik adına ortaya çıktılar. Buna ne diyorsunuz derseniz e, böyle bir Sünni olamaz. E, bunlar ne Şii'dir ne Sünni'dir. Bunlar tamamen geçmişin tabiriyle eşkıya, bugünün tabiriyle teröristtir. Yani teröristin o veya bu mezhepte şundan bundan olması da asla ve kat'a mümkün değil. Yapılan işlerin tamamı dinin dışındadır. Ama efendim biz bunu böyle görüyoruz, böyle zannediyoruz, böyle algılıyoruz demenizin de hiçbir faydası yoktur. Sonra e, diyelim ki bunlar Sünnilik adı altında bu cinayetleri işliyorlar. E, İslam dininde bir insanın böyle bir hakkı olması asla mümkün değil. Yani böyle bir hakkı yok. Nereden bunu biliyorsun? Bakın estaizu billah. Ve men yektul mu'minen müteammiden fecezauhu cehennem. Bir Müslümanı kasten öldüren cehennemliktir diyor Cenab-ı Hak. Bu Allah'ın beyanı. Yani bir senin benim görüşüm bir başkasının görüşü değil. İsterseniz e, bu konuyu ayet-i kerimelerle detaylı bir tarzda ele alalım ki yani şu anda ismi geçen örgütlerin İslami midir, değil midir, e, bunun ne olduğunu anlayalım. Şimdi e, dinin böyle olması, dinen bu olayların bu şekilde olması hiç mümkün değil. Neden? Zaten İslam dini can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini temin etmek için gelen bir dindir. Allah'ın vahyettiği dindir. Böyle olunca da yani hem can emniyetini temin edecek bir din, hem de insanların canına kıyacak emri verecek. E bu olması mümkün değil. Mal emniyetini temin edecek bir din veya bir ideoloji, bir başka kuralla da onu yok edecek. E böyle bir şeyin olması asla mümkün değil. Ha, İslam dini koyduğu kurallarla bilakis bunun haramlığını, olmasının mümkün olmadığını beyan ederek asla insanların o sınıra yaklaşmamasını da temin ediyor, emrediyor. Onun için ben müsaade ederseniz bu mevzudaki ayeti kerimeleri e, ifade ederek e, konuyu tam açıklığa kavuşmak istiyorum. Mesela ey iman edenler, öldürülenler hakkında size kısas farz kılındı. Yani bir insanı öldürmek hiç kimsenin hakkı değil. Ama öldürdün, kısasla sizin ölümünüz farzdır. Yani birini öldürdüyseniz sizin ölümünüz de farzdır. Hüre, hür, köleye köle, kadına kadın. Her kim, kimin cezası, öldürülenin velisi tarafından bir miktar bağışlanırsa taraflar hakkaniyete uymalı ve öldüren ona gereken diyeti güzellikle ödemelidir. Bu Müslüman e, taammüden ölen, bir, öldürülen bir insan değil. Kazara ölen bir insan. Kasten öldürülen bir insan için herhangi bir kefaretin uygulanması söz konusu değil. Neden? Çünkü taammüden öldüren, öldürülen insanı öldürenin cezası ebedi cehennemliktir. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Umulur ki suç işlemekten sakınırsınız. Yani a, yanlışlıkla zaten taammüden öldüren de kısas edilir ama onun affı mümkün değil. Artık kazara öldürürse onun da cezası az e, sonra söyleyeceğim ölçülerde efendim e, hayat bulma imkanına kavuşur. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Bakara suresinin yüz seksen, yüz yetmiş sekizinci ayeti. İşte bu yüzdendir ki İsrailoğullarına şöyle yazılmıştır. Kim bir cana veya yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın Haksız yere bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur. Yani bir insanı efendim hiçbir sebep yok, bir şey yok, öldürüyorsun. Sen ha o insanı öldürdün, ha bütün insanları öldürdün. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları da kurtarmış gibi olur. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Peygamberimiz onlara apaçık deliller getirdiler. Ama bundan sonra da onlardan çoğu yine yeryüzünde aşırı gitmektedirler. Yani bunlar dini hükümler. Bunu bir insanın teville çevirmesi veya bunun yerine bir içtihat ile hüküm koyması asla mümkün değil. Şimdi ayetler var, hadisi şerifler var. Mesela Tövbe suresinde mümin erkeklerle mümin kadınlar da birbirlerinin velileridir. Yani erkek de kadın da birini korumak, kollamak mecburiyetindedir. Onlar iyiliği emreder, kötülükten alıkorlar. Namazı dost doğru kılarlar, zekatı verirler, Allah ve Resulüne itaat ederler. İşte onlara Allah rahmet edecektir. Tövbe suresi yetmiş birinci ayet. Ve yine kafir olanlar da birbirlerinin yardımcılarıdır. Eğer siz ona Allah'ın emirlerini yerine getirmezseniz yeryüzünde bir fitne ve büyük bir fesat çıkar. Yani kafirle Müslüman arasını ayırıp da bunların Müslümana Müslüman gibi, kafire kafir gibi muamele etmezseniz yeryüzünde hem fitne çıkar hem fesat çıkar. Kimin hükmü? Enfal suresi yetmiş üç Allah'ın hükmü. Müminler ancak kardeştir. Yani kardeşliğin ötesinde bir yol yok. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgemesiniz. Yine bir başka ayet, müminler müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesin. Kim bunu yaparsa artık onun Allah nezdinde hiçbir değeri yoktur. Yani Müslüman Müslümanın kardeşi, kardeşliğin dışında bir hukuk ihdas etmesi mümkün değil. Bir uygulamaya girmesi mümkün değil. Bu konuda Resulullah'ın hadisleri, bir mümini öldürmek Allah katında dünyanın yıkılmasından daha büyüktür. Yani ha dünya yıkılmış, ha bir Müslüman öldürülmüş. İkisi birbirine denktir. Dünyanın tamamının yok olması Allah indinde bir Müslümanın öldürülmesinden daha hafiftir. Dünya yok olsa Ama bir Müslüman ölse, o Müslümanın öldürülmesi dünyanın yıkılmasından daha kötüdür. Dünya yok olsun ama Müslüman öldürülmesin. Hadis-i şerifte, ey gök ehli, yer ehli birleşip bir mümini öldürseler Allah hepsini ateşte yüzüstü süründürür. Yani gökte ve yerde ne kadar canlı var, kalksa bir Müslümanı öldürse Allah onları azapla yüzüstü süründürür diyor. Kim? Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Bir başka hadis-i şerifte kıyamet gününde insanlar arasında hükmü verilecek ilk dava kan davasıdır. Evet. Bu Buhari, Müslim hadis kitaplarında okuduğumuz bu hadisler var. Bir başka hadis, Müslümanın Müslüman kardeşidir. Ona hiyanet edemez. Onu yalanlayamaz ve utandıramaz. Bir Müslümanın diğer Müslümana namusu, malı ve kanı haramdır. Demek ki Müslümana Müslümana malı, namusu, kanı haram. Hiç kimse onun ne malına, ne kanına, ne namusuna tecavüz edemez. Bir kimseye kötülük olarak Müslüman kardeşini hakir görmesi yeter. Yani ben kötülük yapmadım diyor ama aynı zamanda bir Müslümanı hakir görüyorsan bu sana yeter. En büyük kötülüktür bu. Yani gerekçesi olamaz. O zaman İbn Suud'la Allah'ı yan yana koyalım. Acaba Allah'ı mı dinleyeceğiz, Suud'u mu? İbn Suud'u mu dinleyeceğiz? Böyle saçmalık olur mu ya? İbn Suud hüküm veriyor. Sen kim oluyorsun? Nesin? Kimin adına konuşuyorsun? Allah'ın adına konuşuyorsan işte ayetler ortada. Nefsin adına konuşuyorsan bu batıldır.
Konuşuyorsan.
Bir başka hadis-i şerif, zandan uzak durun çünkü zan sözün en yalanıdır. Başkalarının gizli konuşmalarını yaymayın. Birbirinizin ayıplarını araştırmayın. Lüzumsuz rekabete girmeyin. Birbirinizi kıskanmayın. Birbirinize kin tutmayın. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın size emrettiği gibi kardeş olun. Bitti. Yani kıskanamazsın, nefret edemezsin, dedikodusunu yapamazsın. Ondan efendim ben razı değilim gibi haksız bir iddiada bulunamazsın. Böyle bir yetki yok sende. Onun için Allah'ın kulu olarak sana düşen vazife bu benim kardeşimdir diyerek bu hukuku korumandır. Şimdi çok enteresan. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona ne zulmeder ne de onun yüzüstü bırakır. Onu tahkir de edemez.
Göğsüne işaret ederek şöyle buyurdu Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Takva buradadır, yani kalptedir. Takva buradadır, takva buradadır. Kişinin Müslüman kardeşini hoş görmesi, kötülük bakımından kendisine yeter de artar. Affedersiniz, hoş görmesi, hor görmesi, yani Müslümanı hor görmesi yapılacak en kötülük, en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Müslüman, Müslümana haramdır. Kanı haramdır, şerefi ve malı haramdır. Bir başka ifadeyle malı, canı, namusu Müslümanın Müslümana haramdır. Allah sizin ne vücutlarınıza, ne şekillerinize, ne de amellerinize bakmaz. O yalnız sizin kalbinize bakar. İşte ben şunu yaptım, bunu yaptım iddian para etmiyor. Bu kalp, kalp nedir? İnnemel amalu binniyet. Niyet nedir? Niyet. İşte o da kalptedir. Eğer niyetiniz sağlamsa ameliniz de işe yarar. Hayır, sağlam değil. O zaman hiçbir işe yaramaz. Bütün bunlar mesela İmam Malik'ten, Buhari'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den yukarıda okuduğum hadislerin tamamı bu kaynaklardan. Peygamber Efendimiz veda haccı hutbesinde, ey insanlar, işte kanlarınız ve mallarınız da Yüce Rabbinize kavuşancaya kadar bugününüzde, bugününüzde, bu ayınızda, bu beldede olduğu gibi birbirinize haram ve dokunulmazdır. Yani bu yerde mukaddestir ve haramdır. Mallarınız, canlarınız, namuslarınız da haramdır. Birbirinize haramdır. Hiç kimse bunlara dokunmaya hak sahibi değildir.